Nasıl? Yakıştı mı bana? Ne yapıyorsak? <laughs> Aa, ama göster şurayı. Bak heh, zoom yap şuraya. Nasıl ki Yüzüklerin Efendisi'nde yüzük. <laughs> Oğlum, şuradaki kendime gözüm takılıyor. <laughs> Nasıl ki Yüzüklerin Efendisi'nde yüzük mutlak gücü temsil ediyor. Heh, yerli dizilerde de bu aynen öyle bir şey. Bu broşu takan hanıma eline alıyor konaktaki mutlak gücü.
Alboralar, sözüm sizedir. Cezası kesilecek.
Yok yok, Yüzüklerin Efendisi tam olmadı. Iron Man'deki ark reaktörü vardır ya tam şurasında. Heh. Ha, bu o. Bu da R reaktörü.
Alboralar, sözüm sizedir. Cezası kesilecek.
Hiçbirinizde ar noğumuz kalmamış diyerek bütün ar duygusunu aha, burasında topluyor.
Dul kadın burada erkeklerin arasında kalamaz, gidecek.
Ve dikkat ederseniz bu hanım ağaların hiçbirisinin kocası yoktur. Ay ne oluyor acaba? <laughs> Hakikaten şuradaki kendimi görüyorum ya, gülmekten ben devam edemem. Bunu çıkarmamız lazım. <laughs> Töre nomes intikam. Anam biz de bunu gelin başı yapar gibi yapmışız ha. Ha onu diyordum, bu hanım ağaların kocalarına ne oluyor acaba? Kız gelsene şöyle bakayım sen yatağa derken diye bu ar reaktörüne çekiliyorlar herhalde. Ya da bu hanım ağalar eve gelin getirebilecek birkaç tane oğlanı yaptıktan sonra peygamber devesi gibi hop kocasının kafasını mı yiyor, ne yapıyor?
Ben de öyle düşünmüştüm.
Bakın artık diziler o kadar birbirinin aynısı ki karakterleri hayvan anlatır gibi de anlatabiliyorum. Aşık kısrak gibisin. Mesela ben size bir vaşak anlatsam. Vaşak, vaşaktır değil mi? Ha, değil mi? Bütün vaşaklar aynıdır. Dizi sektörümüzde de aileler aynen öyle.
Anladım onu zaten.
Hepsinde de bir vaşak ve o aileyi de bir hanım ağa yönetirse işte böyle bir broşu olacak.
Albora topraklarında olduğunun farkında bile değilsin.
Ya biz bundan yıllar evvel, sene iki bin yirmi bir, o zaman büyük bir kurum YouTube'da gençlere özel bir YouTube kanalı açacak. Gerçi sonra açamadılar ama dediler ki Murat sen de bizim için bir içerik yapar mısın? Dedim ben de tamam, sizin için yerli dizi belgeseli yapayım. Ve gideyim de bir demo çekeyim. Bakın bunu burada ilk kez anlatıyorum ha. Ve Kapadokya'ya gidip hanım ağalı bir dizi için gerekli karakterler ve malzemeler nedir onu anlattık. Ve bakın tam üç buçuk sene evvel bir konakta nasıl dizi çekilir ve nasıl hanım ağa olunurla ilgili neler anlatmışız. İşte bir hanım ağa. Muhtemelen taktıkları broşlarla belirlenen ama şifresi henüz hiç çözülmemiş bir rütbe sistemine sahipler. Dur dur fazla gösterme de çünkü çok yakında bu bölümü tamamlayıp kanalda yayınlayacağım ve böylelikle dizi sektörümüz bu amme hizmetimizden sebeplenmiş olacak.
Nasıl ya, ne diyorsun?
Evet, o zaman şimdi gelelim bugün bu videoda anlatacağım hanım ağaya. Buyurunuz. Aha al. Bakın bu bizim yaptığımız, bu da üç buçuk sene sonra Uzak Şehir adlı dizinin yaptığı. Alın ya. Ha, hocam. Yaşlılığımı Erman Toroğlu gibi görmeye başladım ha. Demek ki o da böyle çıldırdı.
O zaman çektiğimiz belgeselde de dedik ki her zaman bu tarz dizilerde sinirli, yaman, civan, sert bir erkekimiz de vardır dedik. Aha bu dizide o da var.
Mal bu anlayacağın ya.
Ve bu evde hanım ağanın asla ama asla istemediği ama yine de eve getirilen masum bir gelin vardır dedik. İşte buyurun bu dizide o da var.
Yuh! Pes!
Üç buçuk sene önce bu görüntüleri ben çektim, yönetmeni de benim. Peki ben bunları bir tarafımdan mı uydurdum? Yo, o zamana kadar bütün konak dizileri de aynen böyle çekilmişti. Onu anlattık. Peki baba, kurban olduğum, o zaman soruyorum, sizin ne yaratıcılığınız kaldı?
Daha ne yapalım?
Biz bunu klişe belgeseli olarak çektik. Ama işin daha da garibini söyleyeyim mi? Benim yıllar önce klişe belgeseli olarak çektiğim bu şeyin aynısı şu anda reytinglerde bir numara. Ha ama başrolü benim için ayrı bir yerde. Çok düzgün bir adam, çok yetenekli, çok çalışkan ve kral bir adam. Ne oldu? Kanal benim değil mi? Görüştüğümüz, sevdiğimiz adamları savunacağız tabii. De şimdi sevdiğimiz bir oyuncu bu dizide oynuyor diye. Bu kanalın kurulduğu ilk günden beri töre nomuz intikam diye kendini yırtan adam bu diziyi görmezden mi gelecek? Ne yapalım? Bir önceki videoda siz bolca istediniz ve o zaman şimdi de sırada Uzak Şehir. Dizimiz Mardin'de kadın başrolümüzün oğluyla birlikte özel bir uçaktan inmesiyle başlıyor. Çünkü bu kadın ailesiyle birlikte Kanada'da Toronto'da yaşıyormuş. Ama bir gün kocası bir trafik kazasında ölmüş ama kazada ölmeden önce demiş ki beni doğduğum topraklara götürün. Allah razı olsun dizide gecikmiyor ve Mardin'in en meşhur ailesi Alboraların adamlarını görüyoruz. Meğer kızın kocası da silah kaçakçılığı, efendime söyleyeyim Suriye'den kaçak mal falan getiren böyle elinden yüzünden efendilik akan adamların olduğu bir ailenin en büyük oğluymuş. E tabi ne olacaktı? Mardinli midyeci bir ailenin hikayesi olacak değildi ya.
Mevzu uzun, bir o kadar da karmaşık.
Meğer bu Mardin'in başka bir büyük ailesi, bu ailenin sen git babasını öldür. Bu en büyük oğlan da o ailenin babasını öldür. Eh, entokoğumu aldığımıza göre bir töreyle no'umuz kaldı. Ve işte bu oğlan Kanada'ya kaçıp bu kızla evleniyor. Sonra da kocası ölünce naaşını Mardin'e getiriyor. Burayı anladık. Ve işte bu da başrol erkeğimiz. Yani ölen adamın kardeşi. Bir dakika şimdi bu kız başrol, bu da başrol, öyle mi? Evet. Yine yenge aşkı.
Ama ne yenge? Bu var ya bu. Kısrak kısrak.
E tabi mafya dizisinin bilgesi, konak dizisinin yengesi eksik olmaz. Seversiniz siz.
Şükür ki olması gereken oldu.
Kanallarda biliyor sizin yenge zaafınızı. Hop yapım şirketine bir telefon. Baba sen gönder oradan bizim topluma bir yengen. Ama dizide belki de hiç kimsenin dikkat etmediği bir konu var. Hani The Walking Dead'de hiçbir zombiye asla zombi demezler ya. Bu dizimizde de bu karakter yengesine asla yenge demiyor.
Ne diyorsun sen Cihan ya? Ne diyorsun sen?
Ha işte senarist demiş ki yenge demesin lazım olur. Dizideki bütün erkekler kıza yenge diyor ama bu karakterimiz <laughs> Kıza adıyla sesleniyor. Ama bu civanım tam da abisinin cenazesini almaya giderken bir bakıyor ki önünde abisinin ölümünden sorumlu tuttuğu düşman ailenin oğlu. Adamı dağ başına kadar kovalıyor. Arkasından kurşun sıkıyor. Öndeki de şu mesafeden ateş edip vuramıyor ama lastiklerine ateş edilen düşman ailenin fertleri de görüyor kayayı, dayıyor kafayı. Ya sen bırak kayayı, ver bize şu iki karakterin kavgayla başlayan aşkını artık. Ver şunu bize. Gönder Murat. Gönder. Hemen veriyorum. Bakın adam çatışmadayken kız arıyor. Adam da müsait değilim demek için telefonu açıyor ve kapatıyor. Kız yine arıyor. Kardeş biz geldik demek için adam yine açıp müsait değilim deyip kapatıyor.
Alo Cihan Albora, ben...
Müsait değilim.
Ya açmayınca da müsait olmadığın anlaşılıyor yani. Aa, ama şimdi ayı sever kadın izleyici kitlesini de yakalamayalım mı? Ne yapsın onlar da döndürüp döndürüp şu sahneyi mi izlesinler? Bu arada sevgili Ozan kardeş, seninle aynı cümle içerisinde Can Yaman'dan bahsettiğim için kusuruma bakma ama konunun seninle hiçbir alakası yok. Kibar erkeğin yüzüne bile bakmayıp sonra da ay niye böyle oldu diyen bir kesim kadınlara lafım. En ufak bir genelleme bile yapmadan. Ha bu arada aynı dağ başına bu adamın küçük kardeşi, amcaoğlu, bu adamın emmisi mi artık nesiyse herkes bu dağ başına geliyor. Kardeş bunlar birbirlerini barut kokusundan mı takip ediyor? Nasıl buluyorlar birbirlerini derken sıkarım ha, sıkayım mı? Abi sıkayım bırak. Sıkma oğlum. Sıkarım gırtlağını. Abi sıkayım mı abi? Sıkmayın lan. Sıkarım onu. Abi ne olur bir tur da ben sıkayım. Sıkarsın sıkamazsın derken hay artık bir sıktırın da gidin kurban olayım diyorsunuz. Ve bu yiğidimiz dünyanın en kuru sıkı karakteri olan kardeşiyle birlikte ucundan acık sıktırıp giderken ne diyor biliyor musunuz?
Savcısıydı, tanıydı, herkesle konuştu. Hiçbir şey yok elimizde. Kaza yapan mültecinin de Baybarslarla bir alakası çıkmadı.
Ya abi deminden beri ne yapıyorsunuz o zaman? Adamın ümüğü kulağından akacaktı ya az önce.
Ya yapmasalar şaşardım yani.
Ve Kanada'dan gelmiş kızımız da ne yapsın? Kamyonet üstüne çıkmış bu adamlarla cenazeye değil de IŞİD'e katılmaya gider gibi gidiyor. Albora ailesinin köyüne. Ama derken jandarmalar cenaze konvoyunu durdurmuyor mu? Az önce çatışma olmuş, dakikalarca yolda giderken birbirlerine kurşun yağdırmışlar. Jandarma da tabuta bakacaklarmış. Pamuk mu tıkamışlar, barut mu diye. Ve işte o esnada erkeğimize haber gidiyor ve o da olaya el koyarken o anda bir kavga çıkmıyor mu? Ay arkada da cenazeyle, ay nasıl romantik. İşte bu kavganın arkasından yıkanmamış ve cenaze namazı kılınmamış adamın direkt mezarlığa gideceğini zanneden yengemiz.
Mezarlığa mı gidiyoruz direkt?
Hmm, sanki köpek gömüyorlar. Evet bu yengemiz. Allah bir başlıyor dırdıra. Mardin sıcağında kadının kocası arka tarafta artık kokmaya başlıyor. Anam yok, susmuyor.
Halloldu ya o mesele.
Teşekkür mü bekliyorsun?
Ama neyse ki M G üç gibi saydırdıktan sonra pürüpak şirin mi şirin bu köy sakinleri ve T C kimlik numarası gibi araba plakalarıyla konağın yolunu tutuyorlar. Ve işte beklenen an geliyor. Pargalı, sokullu gibi makamında oturan broşlu hanıma şehzadesini severken tebaasına katılan yeni cariyeye hmm diyor ve vermiyor elini. Ay niye öyle oldu <laughs> diyen vardır değil mi hala?
Yapmam gerekeni yapıyorum ben.
Ve ben size bu kızın Kanada'da bir doktor olduğunu ama yine de bu konağa dayak yiyerek ezilen bir gelin olarak gireceğini söylesem.
Allah'ım bu nasıl bir şuursuzluk? Saçmalıktan başım dönüyor.
Bakın ne diyorum. Bırakın bizim dizilerde doktor olmayı. Kadınlar NASA'da astronot olsa beyaz astronot kıyafetine kırmızı kuşak bağlayıp gelin mekiğe binmiş ya nasip demiş diyerek yine bir konakta tokatlarlardı.
Bizim geleneklerimiz var, göreneklerimiz var.
Ya onu bunu geçtim. altı yıl oldu ya. altı yıl. Ben bu kanala başladım. Bismillah. Töre nomus intikam dedim. Hatta YouTube'da birisi bu lafımın bir saatlik versiyonunu yapmış.
Tokat aparkat töre nomus intikam.
Aradan geçti altı sene. Aha hala hiçbir şey değişmemiş.
Kaç kere konuşacağız bunu?
Evet, hiçbir şey değişmedi. Aynen kadınların böyle tek kolundan tutulup oradan oraya sürüklenmesi gibi. Tek bir dizi yok şu sahnenin olmadığı. Maşallah anam, kadınların hepsi de vileda sopası gibi. Tutup her yere götürebiliyorsun. Paspas sopası ne kadar mukavemet uygulayabiliyorsa kadınlar da o kadar uygulayabiliyor. Bırak kolumu, canımı acıtıyorsun. Ya anam, adam on dokuzluk damacana götürse daha çok zorlanır. Lan bir höt dedi artık değil mi ya, bir höt ya. Bakın Ozan Akbaba'nın bir başka dizisine. Orada kadınlar nasıl?
Ben size dokunmak istemiyorum.
Sen bizi küçük mü görüyorsun lan?
Ya ama bu kadınların Türk televizyon kanallarında hiçbir karşılığı yok. Tele Aa, televizyondaki erkek o tuttu mu götürecek, çekti mi gelecek. O yüzden de bu dizi dijitalde yayınlanıyor. Evet, dijitalde bile böyle işler görmüyoruz artık. Bu çok daha farklı bir iş olmuş ama bakın burada kadınlar Van Damme gibi, televizyonda da kadınlar gece kulübünde dam gibi. Ana akım medyaya da damsız girilmiyor malum. O yüzden ellerde hep böyle dans pozisyonunda kalıyor. Ya hocam biz bu pozisyonun aynısını daha yeni başka bir dizide izlemedik mi, incelemedik mi hocam? Peki kızı deminden beri çöp kovası gibi oradan oraya götürdükten, elini alıp böyle lastik kız gibi uzattıktan sonra adam ne diyor biliyor musunuz?
Ben sana terbiyesizlik etmem çünkü sen benim rahmetli abimin eşisin.
He, dur dur bir dakika o zaman, bu diğer oğlanların aşkı daha bir düzgündür o zaman. Tabii çünkü yengeyi abiye kaptırdılar. He, onlar mı? Onların ikisi de Amca kızlarına aşık.
Dünya karşıma gelse ben zerrinden vazgeçmem.
Bravo! Bravo ya! Ancestor Power'a doğru hızlı bir ilerleyiş. Arkadaş bu iş hakikaten çığırından çıktı ha. Bakın kayınpederle ilişki gördük. Üvey anneanneyle gördük. Amca kızıyla daha iki video önce gördük. Yenge zaten pastanın üstünde çilek. Farkındaysanız artık Esra Erol'daki teyze ve amca ilişkilerini güzel kızlara ve yakışıklı adamlara oynatıyorlar. Yapılan tek şey bu. Bakın şu ablanın anlattığı hikayeyi bir dinleyelim.
Ben tuvaletimi yaptım. Oturdum, ıkındım, ıkındım, ıkındım. Yıkadım.
Heh. Bu hikayenin aynısını bu kızı oynattır. Bunun da alıcısı olur ha. Olur ya. Vallahi kimse kusura bakmasın. Peki canına yandığımının hikayesi. Bu kız bu evden nasıl çıkamıyor? Ya işte bu kızın evlerden ırak bir tane oğlu var. İşte bu oğlan G T A oyunundaki N P C'ler gibi yürüyerek bir gece amcasının odasına giriyor ve komodinin üstündeki silahı alıp anasının yanına gidiyor. Ve başörtüsü takarsam beni tanımazlar diyerek kaçarken adam bunları yakalamıyor mu? Ve tam bunların arasında boğuşma yaşanırken silah patlıyor ve ikisi de vurulmuş gibi yapıyor değil mi? Ha işte böyle manuel araba kullananlar bilirler. Ne zaman vites attığınızı hatırlamazsınız ya. Yönetmenler de aynen öyle çekiyor dizileri. Bak sorsan bu klişeyi ne zaman çektiğini bile hatırlamıyordur ha yönetmen. Ve tabii kim vuruluyor? İlkekimiz. Ama niye? Kız doktor olduğu için değil. Kayınvalide bir tane yapıştırsın diye.
Bedelini ödeyeceksin.
Aa bak tokattan sonra kızdan biri ha diye bir ses gelip ondan sonra bir müzik geldi ya. Neyi hatırladım ben? Bak ver bir daha. Şey bu. Ama ertesi gün daha iyileşmeden bir de bu adamların kaçak mal yükledikleri kamyonlarına ateş açmıyorlar mı? Bir de bu kamyon şarampole uçmuyor mu? Şoför de içeride sıkışmıyor mu?
Ayağım sıkışmış. Aa!
Peki bu kadar adam arasında yine kim kurtarıyor şoförü? Tabii ki dünyanın bu en kuru sıkı olanı değil, yaralı abisi. Abinin beynine de yarasından dolayı fazla oksijen gitmiyor herhalde. Sanayiye çıkma olarak verecek gibi camı kırmak yerine kenarından kaldırmaya çalışıyor. Ve az önce sıkıştım ben diye inleyen şoför cam açılınca birden ayağa kalkıp camdan dışarı çıkmıyor mu? Abi, a- abi az önce sıkıştım demedi mi adam? Ne oldu bunun? Çişi mi geldi? Neyse işte en sonunda beklenen an geliyor ve daha yeni şu dizide Kapadokya'da bu kadın dul kaldı diye bu adama hadi yengenle evlen dedikleri gibi işte bu dizide de bu adama hadi yengenle evlen, evde bekar kadın olmaz diyorlar.
O zaman bir şartla. Seninle evlenecek Cihan.
Ih, bak ver diğer diziyi de.
Roza'nın sizinle kalmasının tek yolu Cihangir'le nikah kıymasıdır.
Nasıl ama? Şey gibi değil mi? Bütün diziler böyle yan yana açılmış köfteci gibi. Ama tabii üç kuruşa beş köfte yok. Bu dizilerin de bir maliyeti var. O yüzden de hangi köfte tutarsa size sadece onu veriyorlar. Sen sadece o köfteyi yiyorsun diye. Ver o zaman cümleyi.
Benim kocamın yedisi çıkmadı.
Örfümüz, adetimiz budur.
Peki Hacı Cavcav, bu kız niye konaktan çocuğunu alıp gitmiyor? He, çocuğunu vermiyorlar. Ya polise gitsin. He, adamı vurdu ya. Ya Kanada'ya gitsin, Kanada'dan istesin, çocuk Kanada vatandaşı. He yok. Bu sefer de kızın kredi kartı çalışmıyor. Ee başka kartı yok mu kızın? He yok. Öbürü de çalışmıyor. Başka? Şansa bakın ki. Hay, öbürü de çalışmıyor. Bak bak, yine bir kadın kayınvalidesinin oyun hamuru olsun diye girdikleri hallere bak.
Nasıl cümle kuracağımı, nasıl ifade edeceğimi şaşırdım.
Olsun Murat, olsun ya. En azından yaz dizilerindeki gibi böyle altlı üstü yere düşmüyorlar değil mi böyle bu? Bu dizilerin kendi içerisinde bir ağırlığı var en azından. Hı hı. O zaman şu sahneyi vereyim ben size. Buyurun size Mardin sokak lezzetlerinden Midyat usulü yengen tost. Bir de hadi senarist bunları evde gülerek izlemek için yazıyor belli. Ve sevgili yönetmen, o sahne o açıdan mı çekilir? Acık estetik be babam, bir estetik ya derim. Onu da yanlış anlarlar da elinde şırıngayla gezer bunlar. Tabii bunlar böyle düşünce polis geliyor. Diyor hayırdır bacım. Sonra da diyorlar ki siz şimdi böyle yere düştünüz ya, biz size bir G B T yapalım.
Niye?
Nasıl ya? He? Valla kız kazadan kıl payı kurtulup yere düştüğü için polis diyor ki ver bakalım sen bir kimliğini deyip G B T'sine bakıyor.
Konu nasıl bana dönüyor ya?
Aa, bir bakıyorlar ki bu kız şikayet edilmiş ve atıyorlar nezarete. Onun hemen öncesinde de erkeğimiz abisinin bıraktığı mesajı izlemiyor mu? Abisi de eğer bana bir şey olursa karımla evlen demiyor mu?
Alya'yla evlen lütfen.
Tabii ya, öyle artık dizilerde öyle. Abili kardeşli öyle rahat rahat. He, Icardi'nin yedeği Batshuayi gibi. Icardi'ye bir şey olursa devreye Batshuayi giriyor. Ve yiğidimiz diyor ki seni buradan çıkarırım ama benimle evlenirsen.
Sen ne aşağılık bir herifsin ya.
Bakın bundan sonrasını izlemedim ama televizyonla konuşan teyzeler gibi eğer karakterlerle konuşuyor olsaydım kuzum kal orada, kal anam dışarısı daha kötü derdim ama belli ki kızın daha yiyeceği tokatlar, kolundan sürükleneceği odalar, dökeceği yaşlar var.
Albora topraklarında olduğunun farkında bile değilsin.
Ya bu arada bak benim aklıma ne geldi? Şu hanıma konseptinin patentini alsam hayatım boyunca gül gibi geçinirim ha. Bak işte coğrafya hakikaten kader. Elin YouTuber'ı kendi kanalında Lamborghini parçalıyor. Biz de burada kendimizi.